Başkanım, Demre'nin adayı Fahri Duran arkadaşım ve eşi, sevgili eski il başkanım Ertuğrul Ünal, geçmiş dönemlerde Demre'de ilçe başkanlığı, yöneticilik yapmış değerli arkadaşlar, özellikle Demre'de, Sera'da çok çalışan, emek üreten sevgili kadınlar, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz.
Değerli Demreliler, bu dönem burada bir demokrasi örneği yaşandı. 3 tane arkadaşımız aday adaylığı için başvurdu. Üçü de beraber geldiler Antalya'ya. İl başkanlığını beraber ziyaret ettiler. Hangimiz olursa dediler, arkasında beraber olacağız ve destek vereceğiz. Ahmet Ali Arıkan'a bir alkış istiyorum. Osman Yatkın'a bir alkış istiyorum. Bu fedakarlıklar kolay kolay olmuyor siyasette. Siyasette milletvekilliğine gelmişler bile bu fedakarlığı yapmıyorlar. Bu anlamda bu arkadaşlarımızı kutluyorum. Demre'yi de kıskanıyorum zaman zaman. Bir mavi kentli olarak. Demre sivrisi var biliyorsunuz. Bizde de var. Ama ilk çıkaran, ilk üreten Demreliler. Sizleri kutluyorum. Fahri Başkan'la ben hal açılışında görüştüm. Hal açılışı yapılırken hal eski başkanı olarak, dernek başkanı olarak bir konuşma yaptı. Tarımın bütün sorunlarını dile getirdi. Anlattı, çözüm yollarını söyledi. Şimdi bunlar yapıldıktan sonra Demre halkının desteğiyle belediye başkanı olduğu zaman daha çok hizmetler verecek Demre'ye. Demre'miz kalkınmalı, büyümeli ve gelişmelidir. Ama öncelikle seçmek gerekir biliyorsunuz. Bugünkü tabloyu gördükten sonra Demrelilerin böyle bir karar vermiş olduklarını düşünüyorum. Doğru mu? Doğru mu? Sizlerden 31 Mart seçimlerden sonra Türkiye'nin iktidarını değiştirecek bir sonuç bekliyorum. Hepimizin yolu açık olsun. Saygılarımla.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'ya teşekkür ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, kıymetli Demreliler, şimdi de başkan adayımız Fahri Duran önderliğinde önümüzdeki 5 yılda sizler için ne hizmetler yapacağız? Hep birlikte o kısa videoyu izleyeceğiz.